Günlerdir kayıp olan Karamanlı hemşehrimiz bulundu. Yürekleri acıtan olayın detaylarını aktarıyoruz ibralacom sitenizde. Karaman'da yedi gündür kayıp olarak aranan şahsın cesedi piknikçiler tarafından ormanlık alanda bulundu. Edinilen bilgiye göre merkeze bağlı Değirmenbaşı köyü yakınlarındaki ormanlık alana piknik yapmaya gelen iki arkadaş yürüyüş yaptıkları esnada çam ağaçlarının arasında terk edilmiş halde duran otomobili fark etti. Kontrol etmek için otomobilin yanına gelen iki arkadaş daha sonra çam ağacında asılı vaziyette günler önce ölmüş bir kişiyi görerek durumu hemen jandarmaya bildirdi. Olay yerine gelen jandarma ekipleri şahsın bulunduğu bölgeye şerit çekerek güvenlik tedbiri aldı. Yapılan soruşturma sonucunda ağaçta asılı vaziyetteki cesedin Karaman'da yedi gündür kayıp olarak aranan altmış yaşındaki Murat Can'a ait olduğu tespit edildi. Cumhuriyet Savcısının ve olay yeri inceleme ekibinin yaptığı incelemenin ardından Can'ın cesedi cenaze aracıyla Karaman Eğitim Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Cansız bedeni ormanlık alanda bulunan Murat Can'ın on iki Mayıs Çarşamba günü evinden kırk iki F K dokuz yüz otuz dokuz plakalı otomobiline binerek ayrıldığı ve ailesinin de polise kayıp başvurusunda bulunduğu bilgisine ulaşıldı. ibralacom olarak hemşerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevenlerine sabır ve başsağlığı dileklerimizi iletiriz.